Sizlerle Hardcore Part 3 mü 4 mü bilmiyorum ama muhtemelen 4. <gasps> Rüzgar tavuk yumurtlamış. Arkadaşlar en son tavuk çiftliği yapıyorduk. Kayıt gitti. Neyse. Haydi bismillah.
Abi tavuk.
Çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Buraya tavuk çiftliği yaptık işte. Rüzgar hep evi bulamadığı için ben buraya bayrak diktim. Çok iyi bir bayrak.
Ah,
Anlarsın değil mi artık abi?
anlamam anlamam. <laughs> Yani anlarım oğlum.
Neyse burada tavuklarımız var.
Demir var ha burada, alacağım mı?
Nerede abi?
Ocakta.
Abi onu ben erittim. Yani benim abi. Heh. İki tane demirim var abi.
Abi envanterim o kadar güzel ki maşallah yani. Envanterimi çöpe at. Kalsın.
Neyse burada. Aa, bir tane daha yumurta geldi.
Lonely, lonely.
Arkadaşlar böyle bir serilerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Abi bana bambu versene ya.
Tamam abi bekle.
Bayağı bir bambu versene bambu.
Arkadaşlar bir saniye bir şey oldu da onu yapıyorum şu anda. Arkadaşlar az bir saniye durdurdum. Arkadaşlar geldim. Neyse.
Kanka bana bambu vereceksin, bambu.
İlk defa hiç ölmeden hardcore'da 4 bölüm yaptık ama günleri açmayı unutmuşum. Arkadaşlar günleri açacağım çünkü kaçıncı gün olduğunu bilmiyorum şu anda.
Koordinatları da aç.
Kaç gün abi? Arkadaşlar 4 gündür oynuyoruz yani. Bir günde bir bölüm çektiğimizi sayarsak.
Veya sat dediğin ya bir günde bir bölüm.
Hayır, bir günü bir bölüm olarak.
Neyse.
Yani 1 artı 1 5. Şaka abi. Arkadaşlar böyle Rüzgar'la daha çok video gelmesini istiyorsanız bana abone olun ve ayrıca Rüzgar'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Rüzgar kanalın ismini
Rüzgar Kara GF.
açıklamaya koyarım zaten.
Abi görüş bu.
Neyse.
Arkadaşlar eğer olursa yakında çok iyi bir video çekeceğim ama eğer olursa, olmazsa video çekmeyeceğim.
Arkadaşlar benim kanalımda da olursa bir ay falan sonra tahminen dünyanın en güzel editli bir hardcore bölüm 1 videosu gelir ama bir ay uğraşacağım için o edite Allah rahmet eylesin.
Yani onda ben de olacağım. Değil mi?
Bilmiyorum. Belki olmaz. Oğlum bir ayda uğraşacağım. 40 dakikalık video olacak. Ben ne yapayım?
Abi 40 dakikayı YouTube Studio kabul etmiyor nedense.
Telefon numaranı girmemişsindir oğlum.
Nereden giriliyor ki abi?
Benim koyun etlerimi kim yedi?
Senin koyun etlerin
Heh tamam. Güzel.
mi? Abi arkadaşlar bir saniye videoyu durduracağım. Arkadaşlar bir şey konuştuk biz de. Yemeğin var mı?
Var atacağım ben.
Versene. Ay keşke bir tek bambu yapmasaydım. İbo. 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 Abi ben İbo için bambu toplamaya gidiyorum.
Kanka ben bambu diktim. Büyüyünce alırız bambuları.
Oy, boğulmuşla alay çekeceğim biraz. Trident'li boğulmuş çıksın da bir vs atalım. Trident olsun.
Kanka
Arkadaşlar burada İbo'yu aldığımız yer. Çok iyi ilgilendirdiler. Burada İbo'yu satın aldık biz.
satın aldı.
<laughs> Evet, burada işlemler falan yaptık. İbo'ya böyle çok iyi anlaştık. Ucuza verdiler yani.
Evet. Arkadaşlar %5.
Eğer İbo gibi bir panda alacaksanız buraya gelin.
Arkadaşlar bir tane daha panda vardı o yolda O7.
Bir tane daha vardı, o da sinirli olduğu için Rüzgar öldü.
Abi evet de kanka 3 kalbimi götürdü. Zaten benim 4 kalbim vardı. Bir kalple.
Abi ben buradan bayağı bir tohum çıkaracağım. <laughs> 4 tane tohum çıkardım, 5 oldu. Abi tavuklar, oh. Bayağı tavuğumuz olacak he bizim.
Tamam. Ya oğlum. Neyse.
Hatta tarla da kurayım ben.
Tarla ben.
Bir tane daha demir bulayım hatta. Kova yapayım, evin yanına kurayım. Abi bayrağa bak be. Buradan bile gözükmüyor. O kadar büyük yaptım.
Bayrak hiç gözükmüyor he.
Abi çanklar.
Ha, gözükmeye başladı.
Kanka çankların çünkü 4'te.
Benim şarkım 5'te.
İşte 4'te oğlum.
<laughs> Yok 5'te abi.
Abi denizde Bombastic VS'ye girdiğimiz şey. Boğulmuşun ismi
9 tane tohumum var abi.
6.
Hayır.
Kanka bende ateş böceği çalısı var. Bir işe yarar mı?
Yaramaz.
Oğlum buradaki bambu
Lan! Rüzgar! Az yanıma gel. Şansıma bak abi. Az gelsene. Acil gel Rüzgar.
duramıyorum ben.
Acil gel.
Tamam toşa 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 geliyorum şu an. Toşa toşa.
Arkadaşlar şansa bak ya. Rüzgar acil gel.
Geldim geldim.
Bak şimdi ben burada bunları çiftleştirdim, tamam mı? Şu B tavuk burada doğdu.
What?
Baksana dışarıda doğdu.
Abi. Ya oğlum benim tuşum bana girdi oğlum.
Nasıl gelecek bu şimdi? Heh.
Tavuk 1000 IQ.
Şimdi benim bayağı bir şeyim var.
Dur abi bende de var, bende de var. Gel lan buraya. Bu ne oğlum? Tavuk 1000 IQ. Bu arada bebek tavuk 1000 IQ abi.
Büyütsene abi.
Ay.
Rüzgar.
Pardon oğlum.
Tamam abi, burada 5 tane tavuk var.
Oh.
Rüzgar hakkını helal et, ben bu dünyayı terk ediyorum.
Neden?
Ben büyüyünce astronot olacağım.
Anladım.
Şaka şaka, pilot olacağım da zaman. Ya abi vurma. Şansım varken gideyim bari.
Ya kanka hiç.
Görüşürüz. Rüzgar az versene onu.
Al abi.
Bir de sana 64 stack vermiştim. Bir stack vermiştim. Onların hepsini versene bana.
Abi bunlar bende değil.
Ne yaptın lan sen onları?
Öldürdüm. Bak. Dur kanka şunları çubuğa dönüştüreyim.
Bambular nerede?
Neyler ne?
Bambu verdim ya sana.
Ya kanka onlar bana lazım, veremem.
Abi bir hepsi benim de zaten. Ver biraz.
Ya tamam yapacağım. Al abi bambu talaslar.
Rüzgar.
Ya kanka ne yapayım?
Neyse ben bununla da pilot olurum.
<laughs> Ay! Bütün bombalarımı çubuğa dönüştürdüm ya, dalga mı geçiyorsun?
Abi ben geleceğin pilotuyum. 5 blok yukarı çık.
Justin Bobby baby.
Çikipov ne diyor?
Ya ne diyor?
Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.